Arkadaşlar merhabalar. Optikte kırılma konusunu işleyeceğiz. Diyoruz ki bir ışın saydam ortama ilerlerken başka bir saydam ortamın sınırına gelirken hem yansır, hem kırılır, hem de doğrultu değiştirebilir. Buna kırılma diyeceğiz. Şimdi dikkat edelim, gelen ışık ışığımız birinci ortamdan ikinci ortama geçerken eğer bir ortam farkı olmamış olsaydı gitmesi gereken doğrultu şu şekildeydi. Yalnız ikinci ortamın indisi birinci ortamın indisinden büyük olduğu için ne yapmışlar arkadaşlar? Normale yaklaşmıştır. O zaman biz ne diyeceğiz arkadaşlar burada? N iki büyüktür N bir ortamı diyeceğiz. Yani ikinci ortamın indisi birinci ortamın indisinden büyüktür. Not. Kırılmayı maddelerin ışığı kırma indisini belirler. Işığın boşluktaki hızı C, ortamdaki hızı V ise ışığın kırma indisi ki biz buna N diyeceğiz. N eşittir C bölü V. E peki boşluktaki hızımız ortamdaki hızımızdan büyük olduğuna göre o zaman C'nin V'ye oranı arkadaşlar birden büyüktür. Diyoruz ki boşluğun ya da havanın mutlak kırılma indisi sorularda bir olarak kabul edeceğiz. Eğer N bir büyüktür N iki o da büyüktür N üç ise hızlar ile indisler arasında ters orantılı vardır. O zaman diyeceğiz ki V bir küçüktür V iki o da küçüktür V üç şeklinde sıralanır. Bir başka notumuz ise diyoruz ki saydam bir ortamın başka bir saydam ortama göre indisine bağıl kırılma indisi. Yani eğer iki saydam ortam birbirine göre indisleri sorulursa sorularda biz buna bağıl kırılma indisi diyeceğiz. Örneğin suyun cama göre. Kime göre sorusunu ne yapacağız arkadaşlar? Payda yap-, yazacağız. Peki kime göre? Cama göre. O zaman N su bölü N cam, yani cam indisi paydaya yazacağız. Peki ikinci başka bir notumuz ise diyoruz ki saydam ortamların hava ya da boşluğa göre indisine ise arkadaşlar biz mutlak kırılma indisi diyeceğiz. Peki camın boşluğa göre kime göre sorusu sorduğum zaman kime göre? Boşluğa göre. O zaman kime göre sorusunun cevabı payda yazacağız. O zaman n cam bölü n boşluk bize neyi verecek arkadaşlar? Mutlak kırılma indisini verecektir. Şimdi kırılma kanunları yani Snell yasaları. Diyoruz ki gelen ışın, kırılan ışın ve normal ışın aynı düzlemdedir. O zaman burası birinci ortam, şurası ikinci ortam. Dikkat ediyorum, ben birinci ortamın indisine N bir, ikinci ortamın indisine N iki dersin. Birinci ortamın hızı V bir, ikinci ortamın hızı V iki ise birinci ortamın dalga boyu lambda bir, ikinci ortamın dalga boyu lambda iki ise peki normal ile birinci gelen ışığımız normal ile yapılan açımız theta bir, kırıldıktan sonra normal ile yapılan açımız da theta iki ise diyoruz ki arkadaşlar Şöyle diyoruz. Diyoruz ki N bir bölü N iki eşittir sinüs teta iki bölü sinüs teta bir, o da eşittir V iki bölü V bir arkadaşlar, o da eşittir lambda iki bölü lambda bir şeklinde olmalıdır. Peki çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçen bir ışık ışını dikkat ediyorsan arkadaşlar normalden uzaklaşmıştır. Eğer bir ışık ışını az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken normale yaklaşırken, çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken ne yapar arkadaşlar? Normalden uzaklaşır. Yani ben buranın indisine N bir, buranın indisine N iki dersem o zaman ne olacak? N iki büyüktür N bir şeklinde olmalıdır. Şimdi arkadaşlar diyoruz ki A. Işığın az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçişi. Şimdi ışık az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken ne yapar arkadaşlar? Normale yaklaşır. Bakın ben buraya eğer teta bir dersem, şuraya da teta iki dersem arkadaşlar, şuranın indisi N bir ise buranın indisi N iki ise dikkat edin şu anda burada normale yaklaşmış mı? Evet. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? N iki büyüktür N bir şeklinde diyebiliriz arkadaşlar. Peki normale yaklaşmış mı? Evet. O zaman ışık ışını ne yapmış? Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçiş yapmıştır. Peki ikinci bir başlığımızda diyoruz ki ışığın çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçişi dört farklı şekilde olur. bir. Eğer ışık ışını ister az yoğun ortamdan isterse çok yoğun ortamdan az yoğun ortama gönderilirse, eğer dik geliyorsa arkadaşlar hiç kırılmadan geçer. Bu birinci durumumuz arkadaşlar. Şimdi ikinci durum ise arkadaşlar yine çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçen bir ışık ışını ne yapar arkadaşlar? Bakın gitmesi gereken doğrultu şurası iken ne yapmıştır arkadaşlar? Normalden uzaklaşmıştır. Peki ben buradaki gelme açısını biraz daha büyütürsem ne yapar? Daha da normalden uzaklaşır. Bu da bizim ikinci durumumuzdur arkadaşlar. Peki üçüncü durum ise eğer bizim göndermiş olduğumuz ışık ışınımız sınır açısıyla gelirse o zaman alfa eşit midir? Sınır açısı, eğer sınır açısıysa iki ortam arasında ne yapar? Işık ışını yansır. Üçüncü durum ise eğer biz çok yoğun ortamdan az yoğun ortama göndermiş olduğumuz ışık ışını teta açı, yani teta eşittir sınır ise ne yapar arkadaşlar? Tam yansıma, yani gelen ışık ışını ne yapar? Tam yansıma yapar.
Şimdi fiber optik kablolar diyoruz ki saydam ortalarda ışığın saydam ortamlarda ışığın tam yansıması teknolojideki fiber optik kablolar yapar. Bu kablolar ışığı yönlendirir. Cam ya da plastikten yapılır. Işık tam yansıma ile kablo içinde iletim yapar. Bu yüzden fiber optik kablolarda veri iletimi çok çok hızlıdır. Çünkü bu veri iletimi ne yapar? Işık hızıyla taşınır. Dikkat ediyorsak arkadaşlar, buradan gelen ışık ışınımız şu anda burası eğer cam ise ve camın indisi dışarıdaki indisten çok çok büyük olduğunu düşünürsek ne yapar? Gelen ışık ışığın ışını ne yapar? Tam yansıma yapar. Tam yansıma yapar. Dikkat ediyorsanız kablolarda bu ışık ışın çıkmadan ne yapar arkadaşlar? Tam yansımayla verinin taşıması meydana gelir. Dikkat ediyorsanız burada bir ışık ışınımız fiber optik kablolarda hiç fiber optik kablonun dışına çıkmadan ne yapar arkadaşlar? Bir uçtan diğer uca ışık hızıyla taşınmış olur diyoruz. Şimdi diyoruz ki X ortamdan Y ortamına, yani X'in indisi Y'nin indisine büyük ise ve gönderilen açımız arkadaşlar sınır açısıysa, sınır açısıysa ne yapar arkadaşlar? Yani N X büyüktür N Y ise ve sınır açısıyla gelmişse ne yapar? İki ortam arasında yansıyacak şekilde ışın gitmiş olur. Peki yine X'in indisi Y'nin indisine büyükse, yani diyoruz ki N X büyüktür N Y ise ve göndermiş olduğumuz açımız sınır açısından büyük ise, yani altmış sınır açısından büyük ise o zaman ne yapar? Gelen ışık arkadaşlar tam yansıma yapar. Peki göndermiş olduğumuz ışık ışını yine burası N X burası N Y, yani N X indisi N Y indisinden büyük ise, peki sınır açısından küçük olursa ne yapar? Eğer sınır açısı olsaydı ne yapar? İki ortam arasında ayıran yüzey üzerinde yansıyan ışığımız olurken burada ne yapar? Diğer ortama geçer ve normalden uzaklaşacak şekilde yansır diyoruz. Peki arkadaşlar şöyle bir sorumuz var. Diyoruz ki farklı iki ortamın ayırma düzlemi üzerindeki noktasına X ışını şekil birdeki tam yansıma yaptığına göre. Bakın dikkat edin, şu anda burası, şurası benim normalim olsun. Peki şu anda yatayda iki, düşeyde bir midir? Evet. O zaman burası kırk beş dereceden büyük. kırk beş dereceden büyük ise buradaki bizim, ben buraya alfa dersem alfa ne kadardır gençler? kırk beşten büyük. Peki kırk beşten büyük olmasına ne yapar? Gelmesine rağmen ne yapmışlar arkadaşlar? Sınır açısı yansımıştır. Peki ben ikinci ortamda normali çizersem şurası benim normalim. Peki şuradaki benim açım kırk beşten küçük müdür? Küçüktür. O zaman kırk beşten küçükse o zaman ne yapar? Işık ışını diğer ortama geçer ve normalden uzaklaşır. Normalden uzaklaşması arkadaşlar hangi yolu izler? Arkadaşlar iki yolunu izler diyebiliriz.
Soru ikiye bakarsak diyoruz ki dik kesitli dikdörtgen olan saydam cisim içinde K noktasal ışık kaynağı vardır. Bakın K noktasal ışık kaynağı vardır. Diyor ki K'dan çıkan I bir ışık ışını. Bakın ben şu anda buradan normalimi çizersem şurası benim normalim olsun. Peki şu anda buradaki açımız kırk beş dereceden küçük müdür? Evet. kırk beş dereceden küçük olmasına rağmen arkadaşlar sınır açısıyla yansımış mıdır? Evet. Peki ikinci ortamda, ikinci ortamda yani yine aynı K ışık ışını bu defa ben şöyle normali çizersem şurası benim normalim. Eğer ben normali çizersem şu anda burası kırk beş dereceden büyük müdür? Evet. kırk beş dereceden büyükse az önce kırk beş dereceden küçük olmasına rağmen sınır açısıyla yansırken şu anda burası kırk beş dereceden büyüktür. O zaman ne yapar arkadaşlar? Tam yansıma yapar. Yani gelen ışık ışını şu şekilde yansıyarak yoluna devam eder. Peki üçüncü soruya bakarsak diyoruz ki kırılma indisleri N X, N Y, N Z olan saydam X, Y, Z ortamlarında I ışık ışını şekildeki yolu izliyor. Buna göre N X, N Y ve N Z arasındaki ilişki nedir? Şimdi arkadaşlar dikkat ediyorsak arkadaşlar bizim X ortamdan Y ortamına geçen ışık ışınımız tam merkeze geliyor mu? Merkeze. Yani normal normale normal açıyla mı geliyor? Evet. Normalle geliyorsa arkadaşlar ben N X ile N Y arasında bir ilişkiden bahsedemem. Yalnız Y ortamda Z ortama geçerken ışık ışını bakın benim normalim şurası iken arkadaşlar şurası diğer ortama geçerken normalim şurası iken dikkat ediyorsan X'ten Y'ye Z'ye geçerken ışık ışınımız hiç kırılmamıştır. O zaman ışık ışını hiç kırılmamışsa o zaman şunu söyleyelim. N Y'nin indisi eşittir N Z'nin indisi ve diyoruz ki N X için bir şey söylenemez. Söylenemez diyoruz. Peki. Dördüncü soruya bakarsak diyoruz ki bir ışık ışını K L M ortamlarına şekildeki yolu izliyor. K L M ortamların indisleri arasındaki ilişki nedir? Şimdi dikkat ediyorsak şu anda maviyle göndermiş olduğumuz ışık ışını eğer herhangi bir kırılma olmamış olsaydı şu yolu takip ederdi. Eğer indisler farklı olmasaydı. Normali çizersek ne yapmışlar arkadaşlar? Normalden uzaklaşmıştır. Normalden uzaklaşmışsa o zaman şunu söyleyebilirim. N K büyüktür N L. Peki L'den M'ye geçerken bakın eğer herhangi bir indis farkı olmamış olsaydı şu yolu takip ederdi. Ben normali çizersem ne yapmışlar arkadaşlar? Normalden uzaklaşmıştır. Peki normalden uzaklaşmışsa o zaman şunu söyleyebilirim. N L büyüktür N K. E peki bu üçün arasındaki ilişkiye değinecek olursa o zaman N K büyüktür N L, o da büyüktür N M şeklinde sıralanmış olması lazım indisler arasındaki ilişki.
Not. Diyoruz ki camdan havaya sınır açımız ne kadardır? kırk iki derecedir. Eğer sudan havaya bakacak olursak sudan havaya ise sınır açısı ne kadarmış? kırk sekiz derecedir gençler. Diyoruz ki aynı beşinci soruya bakarsak diyor ki aynı renkteki K L ışınları ışığı kırma indisleri N bir, N iki ve N üç olan ortamlarda verilen yolları izlemektedir. Buna göre indisler arasındaki ilişki nedir? Şimdi ben K'dan yani birinci şu birinci ortamımızdan ikinci ortama göndermiş olduğumuz K ışık ışını normalimi çizersem gençler, normali çizersem burası otuz derece doksan, o zaman burası altmış, şurası otuz derece midir? Evet. O zaman bizim için sınır açısı burası ne kadardır? otuz. Peki ikinciye bakarsak normali çizersem gençler, normali çizdim. Bak şurası benim normalim. Peki burası altmış, doksan, şurası otuz, şurası altmış mıdır? Evet. Peki L'de diğer ortama geçen ışık ışınımız, yani bu ışık ışınımız sınır açısı ne kadardır? altmış. Peki eğer şurasının sınır açısı altmış ise şuranın sınır açısı otuz ise acaba bunlar arasındaki ilişkiye bakarsak o zaman şunu söyleyebiliriz başta. N bir büyüktür N iki. İkinciye bakarsak N bir ile N üç arasına bakarsak diyoruz ki N bir de büyüktür N üç. Peki ben iki ile üç arasındaki ilişkiyi nasıl hesaplayacağım? Dikkat ediyorsan eğer otuz derece sınır açısıysa ben buradaki ışık ışını otuz derecenin daha büyük yani altmış derece ile gönderirsem ne yapar? Tam yansıma yapar. O zaman şunu söyleyeyim. N bir çok çok büyüktür N iki. Zaten N bir de N üçten. O zaman bu indisler arasındaki ilişki ne olacak? N bir büyüktür N üç, o da büyüktür N iki şeklinde sıralamış olması lazım.